Romus ve Romulus, enteresan bir hikaye sahip iki kardeş. Roma şehrinin kuruluşu, Bozkurt Destanı, Hazreti İsa, Habil ve Kabil'in hikayesinin benzerliklerini bulmak için önce Romus ve Romulus'un hikayesini en başa Truva'ya ve Truva'nın Hektor'dan sonraki iki numaralı kahramanı Hektor'un kuzeni Aeneas'a kadar sarmak gerekiyor. Truva, Yunanlara yenilip işgal edildikten sonra Aeneas, hayatta kalan bir kısım Truvalı ile birlikte annesi Afrodit'in yol göstermesi sayesinde Akdeniz'e açılır ve maceralı bir yolculuktan sonra İtalya'ya varır. Tiber Nehri civarında bir yerleşim kurar. Bölgenin kralı Latinus'un kızı Lavinia ile evlenir ve eşinin onuruna yerleşimine Lavinium adını verir. Lavinium daha sonra Alba Longa adını alacak olan şehrin ilk adımıdır. Evet, Alba Longa'ya geldik. Alba Longa, Aeneas'ın soyundan gelenlerce yönetilir. Aradan birkaç yüzyıl geçer, Alba Longa tahtında Numitor oturmaktadır. Numitor'un kızı ise Silvia Rhea'dır. Numitor'un kardeşi Amilius, Numitor'u tahttan indirir, Numitor'un erkek çocuklarını öldürür ve kızı Rhea Silvia'yı ise erkek çocuk doğuramaması için göstermelik bir onur payesi vererek bir Vesta bakiresi yapar. Ödül görünümlü ceza, emeklilik için gün sayan memuru görünüşte bir terfi ile bin kilometre ötedeki daha üst bir mevkiye atamak gibi. Vesta bakireleri Tanrıça Vesta'nın kutsal bakire rahibeleridir. Ömürleri boyunca bakire kalmaları gerekir, bekaretlerini korumamalarının cezası ise ölümdür. Burada iş ilginçleşmeye başlıyor. Rhea Silvia, Tanrı Mars tarafından hamile bırakılıyor. Kendisinin anlatımına göre Rhea Silvia, Mars tarafından tecavüze uğramış. Rhea Silvia'nın bu tecavüzden ikiz çocukları oluyor. Evet, doğru tahmin, Romus ve Romulus. Romus ve Romulus hem devrik kral Numitor'un torunları olarak hem de Tanrı Mars'ın oğulları olarak tahtta hak iddia edebileceklerinden gaspçı kral Amilius yılanın başını küçükken ezmek gerekir diyerek askerlerine ikizleri Tiber Nehri'nde boğarak öldürmeleri için emir veriyor. Fakat benzer pek çok efsanede olduğu gibi askerler çocuklara kıyamaz ve ne de olsa nehirde ölecekleri düşüncesiyle annelerinin onları taşkın nedeniyle yatağı değişmiş olan Tiber Nehri'ne bırakmasına göz yumarlar. Çocuklar bugün de aynı adı taşıyan Palatin Tepesi eteklerinde bir kurt tarafından bulunurlar ve bu kurt tarafından emzirilerek büyütülürler. Çocuklar birkaç yaşlarındayken çoban Fautulus onlara kurdun yanında rastlar ve onları evine alır. Eşi Akka Larentia ile birlikte onları büyütür. Romus ve Romulus büyüdüklerinde çoban bir savaşçı grubun lideri olurlar. Aradan geçen zamana rağmen Alba Longa şehrinde hala eski kral Numitor'un yanları vardır ve gaspçı kralla bir mücadele halindedirler. Kader ağlarını örer ve Romus ve Romulus kardeşler gerçek kimliklerinden habersiz bu mücadeleye dedeleri yanında taraf olurlar.
Romus, Amulius tarafından hapsedilir. Numitor ve Amulius, Romus'un kimliğinden şüphelenirler. Bu esnada Romulus da kardeşini kurtarmak için bir saldırı hazırlamaktadır. Olaylar gelişir, ikizler gerçek kimliklerini öğrenirler. Romulus şehre saldırır ve hem kardeşini kurtarır hem de dedesini tekrardan tahta geçirir. İkizler bu olayların ardından bugünkü Roma'nın bulunduğu yerde kendi yerleşimlerini kurmaya karar verirler. Ve fakat kuracakları yer konusunda uyuşmazlığa düşerler. Yani tam olarak nerede kuracakları konusunda. Romulus şehri kurdun kendilerini bulduğu Palatin tepesinde kurmak isterken Romus ise rahatça savunulabilecek bir pozisyondaki Aventin tepesini tercih etmektedir. Uyuşmazlığı çözmek için tanrıların işaretlerini gözlemlemeye karar verirler. Oturdukları yerden kim daha çok akbaba sayarsa tanrıların onun dediğinin olmasını istediklerini anlayacaklardır. Tanrılardan kuşlar yolu ile işaret beklemek kökenleri Antik Yunan'a kadar giden o dönemlerin başlıca kahinlik yöntemlerinden biriydi. Romus ve Romulus'tan sonra da Roma'da oldukça sık kullanılmıştır bu yöntemler. Tarihçi Plutark'a göre Romus altı, Romulus ise on iki akbaba görür. Romulus, tanrıların onayını aldığı iddiasındadır. Romus bunu kabul etmez ve her ikisi de kendi belirledikleri yerde inşaata başlarlar. Romus, Romulus'un Palatin tepesinde kuracağı yerleşimi korumak için inşa ettiği duvarların üzerinden atlar ve Romulus ile dalga geçer. Romulus herhalde kendisiyle barışık ve espri kaldırılabilen bir karakter olmasa gerek ki bu şakası nedeniyle Romus'u öldürür. Onu öldürürken de bağırarak duvarlarımı kim aşacak olursa olsun ölür der. Bu her savaşı tırnak içinde kendini savunmak için yapacak savaşçı devletin karakterini ilk günden yansıtmaktadır. Medeniyetin en yüksek noktasını oluşturacak olan Roma medeniyetinin doğacağı Roma şehrinin kuruluşu bu cinayetle başlar. Tarih, Olimpiyat oyunlarının altıncı devresinin üçüncü yılı, yani daha sonra Roma medeniyeti tarafından düzenlenecek olan bizim takvimimize göre milattan önce yedi yüz elli üçtür. Romulus ilk yerleşimi ve kendi evini Palatin tepesine kurar. Palatin daha sonra Palas yani saray kelimesine evrilecektir. Bir bilgi, Romulus'un Palatin tepesine kurduğu odun ve sazlardan oluşan kulübe en azından milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar Romalılarca korunmuştur. Şehir kurulduktan sonra Romulus ve takipçileri şehrin nüfusunu arttırmak için şehri sığınak ilan ederler. Mülksüzler, kaçak köleler, suçlular, sürgünler ve İtalya'nın birçok yerinden insanlar şehre yeni bir başlangıç yapabilmek umuduyla gelirler. Yalnız bir sorun vardır. Şehrin nüfusunun hemen hemen tamamı erkekten oluşmaktadır. Buna bir çözüm bulunması gerektiği çok net. Romulus'un da bir çözüm planı var. Roma'nın çevresinde Latium olarak bilinen bölgede yaşayan Latinleri ve Sabinleri aileleri ile birlikte dini bir bayrama ve ilgili eğlenceye davet eder. Etkinliklerin ortasında adamlarına bir işaret verir ve adamlar genç kadınları kaçırarak onlara tecavüz ederler. Bu noktada Sabinlerin ve Latinlerin Roma'ya saldıracağını tahmin etmek çok da zor olmasa gerek. Her iki halk da Roma'ya saldırıyor nitekim. Roma Latinleri yener. Sabinlerin ordusu ise çok güçlüdür.
Roma'yı yok etmeleri yüksek ihtimaldir. Bu sırada kaçırılan Sabin kadınları savaş alanına girerler. Zira Romalı erkekler Sabin kadınlara çok iyi davranmışlar, onların sevgisini kazanmışlardır. Hatta bazıları anne olmuştur. Savaş alanına giren Sabin kadınları bu savaşta ya kardeşlerimiz ve babalarımız ya da kocalarımız ölecek. Dul ve yetim kalacağımıza ölelim daha iyi derler. Bu durum üzerine Romulus ve Sabinlerin kralı Titus Tatius anlaşırlar ve Roma Sabin kentini birlikte yönetmeye karar verirler. Bu ortaklık birkaç yıl sürer. Titus Tatius kısmen de kendisinin neden olduğu yakındaki bir kentte meydana gelen ayaklanmada öldürülür ve Romulus tekrardan Roma'nın tek başına kralı olur. Bir parantez, şehrin kuruluşundaki kaçırma, tecavüz, kadınların tecavüzcülerini koruması gibi bugün için kabul edilemez noktaları tarihin o anındaki şartlarla okumaya çalışmak gerekiyor sanırım. Ve en baştan söyleyeyim, Roma son derece ataerkil bir toplum. Konuya dönersek. Dönem tarihçileri de hikayenin inanması zor kısımlarını bir şekilde açıklamaya çalışmışlar. Örneğin Titus Livius, Tiber Nehri kıyısında çocukları bulan Lupa'nın konuşma dilinde fahişe olarak da kullanılmasından kaynaklı çocukları bir fahişenin bulmuş olabileceğini düşünmektedir. Buna benzer birçok açıklama çabası Cumhuriyet ve İmparatorluk dönemleri Romalı tarihçileri arasında mevcuttur. Romus ve Romulus hikayesinde Roma'nın sonraki hali ile de birçok paralellik mevcuttur. Şehrin iki kardeş tarafından kurulması ve sonrasında Cumhuriyet'in iki eşit konsül tarafından yönetilmesi, Roma'nın kurulurken bir sığınak olması, Cumhuriyet ve İmparatorluğun da yabancıları içine almaktaki olağanüstü başarısı bence başlıca benzerlikler. Bir de örneğin Antik Yunan'da köleleri azat etme uygulaması yaygın değilken ve azat edilen köleler de yurttaş olamazken Roma'da köle azat etmek çok yaygındır ve hatta teşvik edilir. Azat edilen köleler yurttaş olur ve özgür yurttaşlarla hemen hemen aynı haklara sahiptirler. Bu sanıyorum şehrin sığınak olarak kurulması ile ilgili köklerinden geliyor olabilir. Azat edilmiş köleler o kadar çoktu ki milattan sonra ikinci yüzyılda Roma'nın yurttaşlarının çoğunluğunun soyu bir noktada kölelere dayanıyordu. Görünüyor ki Romalılar iyi ya da kötü Romulus'un ayak izlerini takip etmişler. Romus ve Romulus hikayesinde dikkatinizi çekmiştir. Hazreti Meryem ve Hazreti İsa, Bozkurt Destanı, Habil ve Kabil anlatıları arasında enteresan benzerlikler mevcut. Gerçi benzerlikler Almanya'dan Hindistan'a kadar birçok topluluğun anlatılarında da mevcut. Romus ve Romulus da Hazreti İsa da bakire anneler tarafından doğurulmuştur. Her iki bakire anneyi de Tanrı hamile bırakmıştır. Hem Romus ve Romulus hem de Hazreti İsa marangozluğun yanında çobandır da. Mitolojik olmayan bir benzerlik ise Hazreti İsa ve Romus ve Romulus'un kurdukları din ve medeniyetin sonunda birleşmesidir. Tabi Roma medeniyetinin dolaylı etkisi kanımca çok daha yaygın. Bozkurt Destanı'nın birbirine benzeyen iki ayrı söylenişi bulunmaktadır. Ben daha yaygın olandan bahsedeceğim. Hunların bir boyu olan ve adına Aşina denilen boy, Hazar Denizi'nin batı taraflarına yerleşmişti. Bir gün ansızın düşmanların baskınına uğrarlar. Baskının sonunda kimse sağ kalmaz. Her nasılsa küçücük bir çocuk bu baskından sağ kalmış bir köşeye sığınmıştır. Düşmanlar onu da görürler.
Fakat cılız ve küçük bir çocuk olduğu için kimse ondan korkmaz ve ona aldırmaz. Hatta içlerinden acıyanlar bile çıkar. Ama düşman yine de her ihtimali düşünüp çocuğu öldürmektense kolunu bacağını kesip orada öylece bırakmayı uygun görür. Düşündükleri gibi de yaparlar. Kolunu bacağını kesip yarı ölü hale getirdikleri çocuğu alıp bataklıkta bir sazlığa atıp bırakıp giderler. O sırada nereden çıktığı bilinmeyen bir dişi bozkurt görünür. Çocuğu alır, emzirir, yaralarını yalayıp iyi eder. O günden sonra da avlanıp getirdiği yiyeceklerle çocuğu besleyip büyütür. Gücünü kuvvetini arttırır. Zamanla bozkurtun beslediği çocuk gürbüzleşir. Günlerden bir gün baskın yapıp Anşina soyunu yok eden düşman başbuğu kolunu bacağını keserek sazlığa attıkları çocuğun yaşadığını öğrenir. Adamlar gönderip durumunu öğrenmek, sağ kaldıysa öldürmek ister. Bozkurt Destanı bundan sonra da devam ediyor. Fakat yayının konusu olan benzerlikler buraya kadar. Her iki efsanede de çocukları öldürmeye kıyamayan düşman askeri onu ölüme terk ediyor. Her iki efsanede de dişi kurt çocukları emziriyor ve besliyor. Ve çocuklar kendilerinden sonra gelecek büyük bir gücün kurucusu oluyorlar. Habil ve Kabil bildiğiniz üzere Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocuklarıdır. İkisi de Tanrı'ya adak adarlar. Habil çoban, Kabil ise çiftçidir. Habil sürüsünde ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını adak adar. Kabil ise meyve ve tahıl adak adar. Ancak bu adak özenle seçilmiş değildir. Tanrı Habil'in adağını kabul eder, Kabil'inkini ise reddeder. Kabil kıskançlıkla kardeşini öldürür. Bütün bu anlatılanlar arasındaki benzerlik birçok şekilde açıklanabilir. Ancak hiçbir açıklamanın doğruluğu kesin değildir. Benzerlik, tanrısal bir müdahalenin işareti olabileceği gibi tamamıyla insan topluluklarının etkileşimine dayalı yahut bambaşka ihtimallere ilişkin de olabilir. Ben benzerlikleri vurgulamakla yetinip gerisini meraklı zihinlere bırakıyorum. Bu bölümde ilk kral Romulus'u ve kardeşini anlattım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.